Zest Bistro'nun lezzet dolu dünyasına hoş geldiniz. Bugün kokteyllerin büyüleyici evrenine dalıyoruz. Peki kokteyller neden bu kadar özel? Hadi keşfetmeye başlayalım. Kokteyller, farklı içkilerin, meyve sularının ve diğer malzemelerin karıştırılmasıyla ortaya çıkan sanatsal içeceklerdir. İster ferahlatıcı bir mojito olsun, ister klasik bir martini, her kokteyl kendi hikayesine sahiptir. Peki bir kokteylin sırrı nedir? Cevap mükemmel oranda ve kalitedeki malzemelerin karışımında yatıyor. Burada her damla, her buz küpü, her süsleme kokteylin görünümünü ve tadını mükemmelleştiriyor. Ve elbette kokteyller doğru yemekle eşleştiğinde bambaşka bir boyut kazanır. Örneğin deniz mahsulleriyle harika giden bir Bloody Mary veya baharatlı yiyeceklerle muhteşem bir uyumu olan Margarita gibi. Kokteyllerin dünyası sınırsız keşiflerle dolu. Zest Bistro'da her yudumda yeni bir hikaye keşfedin.